Zamanı geldi. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Tut tut dit. Ta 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 ti ta ta ti.
Merhaba Karagöz'üm. İki gözüm. Dalmış gitmişsin rüyalara. Söyle bana, ne var böyle aklında?
Bayrama az kaldı. Yeni kıyafet lazım bana. Düşünür dururum kara kara. Nasıl yapsam acaba?
<laughs>
Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Hacivat ve Karagöz oyunu oynuyorduk. Can Karagöz oluyor, ben de Hacivat.
Hacivat Karagöz mü? Geleneksel Türk gölge oyunu. Çok eğlenceli. Kara gözüm, iki gözüm, hasret kaldım günlerdir. Göremezsem seni, gülmez bu solgun yüzüm. <laughs>
Çok yeteneklisin Ozmo.
Keşke gerçek bir oyunu izleyebilseydik.
Neden kendi gösterimizi yapmıyoruz?
Nasıl yani? Kuklalarımız yok ki bizim.
Zeyno haklı. Sahnemiz de yok.
Hepsini yapabiliriz. Hadi. Evet arkadaşlar, hazırsanız malzemeleri söylüyorum. Ayakkabı kutusu, cetvel, makas, bant, yapıştırıcı, pipet, pişirme kağıdı, fener ve Hacivat Karagöz görseli.